Türk Kültürüne Hizmet Ödülü Nevzat Bozkuş, Kars Belediye Başkanı.
Gerçekten dünyada yaşayan Türklere karşı bizim yörenin tabiriyle ağabeylik ve kardeşlik sorumluluğu bilinci içerisinde bulunan ülkemizin başkentinde böylesine güzel, başarılı bir organizasyonla bu ödül töreninin gerçekleşmesinde büyük emeği olan değerli hemşerim Seyfullah Bey'e sizlerin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Kendisini tebrik ederken sizleri saygıyla selamlıyorum. Ayrıca partimizin genel sekreterinden böylesine güzel bir ödülü onun elinden almak da benim için bir şereftir. Teşekkür ediyorum.